Güçler peşimde mi?
Herkese merhabalar kardeşlerim, abilerim benim.
Peki, idare ederim.
Ben Can. Tekrardan yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün azıcık dedim desteklik yapalım kardeşlerimize. Biraz da destek oynayalım.
Sis düşmanım değil.
Şöyle iki tane kanserimiz mevcut zaten. Teemo ve Diana. Burada bekliyorlar açıkçası. Niye bekliyorlar onu da bilmiyorum. Sanki orada böyle hemen şey olacak. Şu bu oyunda en çok bahsetmek istediğim şey arkadaşlar, supportsanız göreviniz öncelikle, yani ben bilgilendirici çekmiyorum.
Geride mi kaldım? Çocukları takip.
Bana yapanlar yapıyor zaten. Ben zevkime bakarım. bir on beş bir yirmi gibi şu çalıya ya da şuraya bir totem atın. Kesinlikle atın ya. Bot lane'i, yanımda Miss Fortune var.
Sisten çıkmanın tek yolu içinden geçmek.
Yani sizi biraz olsun rahatlatır ya. Kardeşimize bir yardım edelim. Gel bakalım buraya. Bak. <laughs> Ey içine atıyor ya. Bakalım. Şöyle biraz tehdit etmem lazım ki yaklaşamasınlar. Birazcık farmlara vuracağım. Çok fazla birikmeye başladı. Nami dürtüyor. Bayağı bir dürtüyor zaten. Ama ben onu yaklaştıracağımı pek düşünmüyorum. Gayet güzel trade ya. Efsane oldu. Bu bizim için iyi oldu. Kesebilir aslında Miss Fortune'u ya. Yani Nami'yi dürtmem lazım. Çünkü Twitch'e kolaylık sağlayan o.
Ben affederim.
Şu sesi biraz kısayım ya.
Başkasından af beklemem.
Şu an burada frizlememiz gerekiyor. Gel. Çok fazla dürtecek. Gel buraya. Dürtsen de güzel güzel.
Gittiğimiz
O babam vuruyorken Miss Fortune da ona vuruyor ya. Güzel oluyor. Nami'nin manası çok fazla kullandı ya.
ama asla
Şu minyona vururken taka. Güzel dodge. Oynayabiliriz, oynayabiliriz. Birazcık arkada duruyorum ki ne olur ne olmaz. Çünkü Lee Sin var, her an gelebilir. Totem var ama belli olmaz nereden gelecek.
ikinci hayat.
Şimdi bak, şu minyon var ya. Adam şu minyonu almaya gelecek. O geldiğinde dürteceğim işte, aynen böyle. <laughs> Supportsunuz, totem. Ha işte.
Canlı hepsini
Base atmak zorunda şu an. Lane biz de kazandık ya.
karanlıkta hapsolan Işığa muhtaçtır.
Birazcık bu tarafa yakın durum. Lee Sin az önce taptaydı. Buraya gelebilir ya. Böyle de dürterim kardeş. O minyonu alamazsın.
Işık bize karanlıktan korkmamayı öğretmeli.
<laughs> Direkt sıçra attı ya. Lee'nin sıçrası yok. Hemen işaretleyelim. beş on dokuz. Dağıttım.
Can.
Oynarız burayı. Oynarız. Oynarız. Güzel oynarız hem de. Muhtemelen Diana da öldü. Burayı zorladık ama Eni geliyor olabilir ya. Eni geliyor olabilir. Çıkmamız lazım. Bu farmları burada bıraktık. İşte oyun bilgisi sıfır olan bir A D C.
Bunu da atlatacağım.
Burada bırakıp gittin. Sence gelir mi oley?
Aldığım dersleri hatırlıyorum.
Hemen yazalım kardeşimize. Ya ben direkt bam gün gireceğim ya.
Bu silahı uzlaşmak için taşımıyorum.
Kardeşimizin oyun bilgisi biraz zayıf galiba. Lane'i burada bırakıyor, diyor ki bırak gelsin. Graves gayet iyi durumda. Ultiniz açıldığında özellikle yani haritayı çok iyi kontrol etmeniz lazım ya.
Kimse bunun kolay olacağını söylemedi. Söyleyen olduysa çoktan ölmüştür.
Farm da gayet iyi. Fena değiller ya. Lee Sin'in sıçrası yok. Az önce işaretledim. Şu chat'i de boş boş muhabbetler için kullanmayın ya. Burada gördük Lee Sin'i, gel.
Bazen hala fenerin camlarına çarpacağımdan korkuyorum.
İtmememiz lazım. Freeze'le. Güzel. Freeze'le. Yaklaştırmamamız lazım onu. Güzel.
Kabuslarımı
Twitch burada, Twitch burada, Twitch burada. Biraz takasa girdim çünkü Graves geliyor.
taşıdığım onca yükten sonra silah ağır gelmiyor.
Gayet güzel takas. Graves geliyor, M S S verdi ama. Mid'de durum ideal. Eni şu an metada. Aynen. Onu söyleyeyim ben. Notları
Bir eli tutmak, silah tutmaktan daha zor.
okuyun ya. O notlar bayağı faydalı oluyor. Gene dürttük, güzel.
Ultim açıldı. Şu an
Sürekli geri gelen bir dalga.
gene dürttük. Güzel. Lee Sin burada midde gördük. Orada totem var. Görünüyorsun. Bak orada totem kırık bitti galiba süresi de.
Burada işim bittiğinde ölmek kolay gelecek.
Ova! Güzel güzel. <laughs> İşte demek istediğim buydu.
Buna fazlasıyla tanık oldum. Yine de gözlerimi açmayacağım. Ölümden kork.
Haritayı takip ettiğiniz sürece her zaman oyunu kazanırsınız. Alt üst fark etmez. Geldim kardeşim, geldim gel. Devam. Neyse free kill'imizi de aldık. Hemen can basalım kardeşimize. Çekil ben tanklayayım. Çekil çekil. Ya bu üstünlüğü hemen bir şeyle yapmamız lazım. Graves gayet iyi ya. Ulan çaldırdı sandım yemin ediyorum. Bir anda şey olunca. Bu Twitch'i göremeyebilirsiniz. Her an sıkıntı olabiliyor ya. Bak buralara bir totem atayım ki Lee Sin bizim tarafta. Eminim yani Lee Sin bizim tarafta. Ya A D C'nizi her şekilde korumaya bakın. Ölün gerekirse ya. Ya kötü oyuncu olabilir. Küfür etmenize hiç gerek yok. Gel gel buraya. Gel it burayı kardeşim. İt burayı güzel kardeşim. Böyle olunca genelde yazın. Güzel kardeşim benim. Minyonları kule altına sokar mısın? Rica edeceğim. Ayakkabımızı alalım da en azından hızlı hızlı. Farmda gayet iyi. yetmiş beş elli.
O kadar gürültülü ki kendi çığlığımı duyamıyorum.
Arkadaş biraz A D C'de zayıf ya. Sıçram var. Oynarız. Bunu oyna. O nereye gitti la? O nereden geçti lan öyle? Arkadan mı dolandı?
Işığı yakıp gittiğini sanırım.
Güzel ulti, devam.
Oysa sözü
Manamızı bitir. Uah!
Sıçra atmak zorundaydım yoksa ölebilirdim ya. Ani hasar çok fazla. Gayet iyi. Bariyerimizi de bastık. Gayet iyi ya. Oynarız. Vur buna. Vur buna. Vur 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 vur. Vur, devam et. Güzel. Oğlum ne <laughs> yapıyor? Mehmet şaka mısın sen ya? İşte ya kötü oyuncu ama yapacak bir şey yok. <laughs>
Ölüm.
Basit oyun oldu gibi yardım hemen gördük bak. Ya göreviniz oyunu iyi takip etmek ya. Başka bir şey değil. Lee Sin bu tarafta. Burada totem var.
O canavar acıyla haykırmamı istiyor. Çok.
Gel gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak bir Q yedim mi öleceksin. Neyse halledeceğiz bir şekilde ya. Kötü değil, farmda gene iyi de. Buraya gel. Burayı veremeyiz. Buraya al. Al bunu.
Canlı ya da ölü hepsini kurtarmak için.
Bir tane vurayım dedim olmadı. Vur buna. Oyna. Oyna buna. Oynarız buna.
Bunu da atlatacağım.
Güzel. İyi baitledim. Neyse çift buff. Yardım ihtiyacımız var bizim biraz. Vur buna. Beraber itelim. Beraber gel.
Bir silahı uzlaşmak.
Çok fazla itiyor lane. Güzel. Gayet güzel. Efsane. Base at. Base at. Buraya itme. Öldü. Adamları görmüyorum çünkü ya. Graves geliyor. Manam yok. Mana.
Bakıyorsan ufuk hep karanlık.
Mana gösterelim de. Kötü oynuyor ama yine iyi taşıdık adamı ya. Hemen şu itemimizi alalım. Aslında ben buna farklı bir şey yapmayı planlıyorum ama. Helal var. Full saldırı. Pot alayım. Bir tane de şundan. Ultim var. Ultim var. Gösterelim hemen. Oynarsanız ultilerim. Oynarız. Twitch yok. Güzel.
Yaşamın ağzından adım.
En iyi gördük bak. En iyi gördük.
Oynarız burayı. Yalnız şu Nami gayet iyi. Gayet iyi. Gel.
Sadece ölürsem
Valla ben size bir şey diyeyim mi? Ben çok iyi <laughs> değilimdir. Nami çok kötü ya.
işim bitti. Ölmek kolay gelecek.
Önüne doğru atayım ki gelmesin buraya. Güzel. on beşinci dakikada aldık. Muhtemelen Leon oynayacak. Twitch oynayın. A D C'yi ben dürtmem lazım ya. Benim görevim A D C bir yandan korkan karşı A D C'yi saf dışı bırakmak. Ah, kuleden bir iki yedik. Tamam, burayı zorlamayın. Geri çık, geri çık. Geri çıkın. Phase Rush girdim buna bu arada. Sürat coşkusu, coşkusu. Vurdukça hızlanıyor, güzel oluyor. Çünkü ben agresif bir supportum ya. Agresif supportsan genelde buna o e, neydi onun adı ya?
Savaşıyorum diye kendimi kandırıyorum.
Adlarını unutuyorum bazen.
Yaptığım elimde silahla koşmakmış.
O yavaşlatma C C veren var ya. Bu Lee Sin de Q tutturma özürlüsü galiba ya. Bir tane Q tutturamadı daha. Burayı dürtebilirim.
Havadan sudan konuşmak için eğitim
Dördüncüsü de aa, Nami var arkasında. Bunun en sevdiğim yönü bir de böyle totem koyup vurabiliyorsunuz mesela. Çıkmam gerekiyor. Yardım edin. Buraya yardım. Buraya bir yardım.
Ben ıskalarım.
Üstüme sıçra atarlarsa çok kötü olur ya. Buraya bir yardım. O niye onu sıçratabilir ya? Sıçrası olursa keser. Yardım.
Karanlıkta hapsolanlar
Ben mi dedim? Oynasanız oğlum ya. Sıçra atmam gerekiyor. Gir. Güzel. Oyna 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 oyna. Kule kule kule. Ultisi Nami'nin yok.
geçmiş sürekli geri dönen bir dalga. His yaşadım.
Şuraya bir totem atayım da Lee Sin var sonuçta. Ne alacağı belli. Hop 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 hop. Dürterim. Dürterim. Oyna. Oyna.
Işık bize karanlıktan korkmamayı öğretmeli.
Lan manam yok, ben bile oynuyorum ama ben Senna'yım, o da var tabi. <laughs> Graves bir yardıma gel be kardeşim.
Taş ama eskisi gibi olmuyor.
Cellad'ın çağrısı. Ultim yok yalnız. Ultim yok. Teemo çok zorlama.
Kanserler, yemin ederim kanser. <laughs> Seviyorum. <laughs> İmo'ya bak bak.
Çok sert, çok çok değişmiş.
Bu nedir ya?
Bir özelliğini çok diye anlatmıyorlarsa
Bizim artık mid'e geçmemiz lazım ya. Botu ittik. Ha, beş pire olmadığınızda tabi karar mekanizması her zaman siz olmuyorsunuz ya. Benim A D C'yi korumaya devam. Üstünde site yok bak En'in. Rahat rahat oynayabilirim ya. Bak.
bir eli olmaktan daha
Güzel dürttüm. Üstüne koşacak, üstüne koşacak. Alabilir miyiz? Deneyelim. Alırız, gel. Ama bir yardım kardeşlerim. Lee burada, Lee burada. Yardım et.
korku bir rüzgar
Güzel. Ben de asistimi aldım. Oğlum bir yardım edin lan vicdansızlar. Sıçram yok, oynayamayabilirim.
kabuslarım
Oyna burayı. Oyna burayı. Hop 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 hop. Oğlum gelin oynarız burayı. Bariyer basmam gerekiyor. Güzel. Direkt A D C'ye ben. Oynarız. Oynarız orayı. Oo, Lee Sin geldi. Çıkalım geri. Çıkalım çıkalım. Benim base atmam gerekiyor. Üstünde bin beş yüz volt var. Ya şunu mu çıksın?
Karanlık güçler peşimde mi?
Yardım etmem lazım buna.
Peki, idare ederim.
Lan yalnız şu farmları bir it kardeşim. İtin buraya, it buraya kanka. İt kanka.
Ben affederim. Başkasından affetmem.
on altıya sekiz yani gayet iyiyiz. yedi kill botta. Ya oynarsanız kazandırıyorsunuz vallahi ya. Bu kadar basit. Biraz hız istiyorum. Biraz da tank. Bir zırh çıkalım, ne olur ne olmaz.
Her şeyin
Karşıda yani hasarı vuran kimse yok.
aşk
<laughs> Malmortius çıkmış adam.
yitip gittiğini san.
Oynarız.
Oysa sen
Oynarız. Yanlış yaptı. Gayet güzel. Oynarız.
her feda edilen
Oynarım. İçlerine çekeyim. Çok iyi, çok iyi. Devam, devam, devam. Kuleye, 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 kuleye.
şimdi Ölmek kolay gelecek.
Güzel güzel. Burayı aldık. Şunları hemen toplayalım. Bak buraya tutamam.
Yaptığımda cehennem peşimden geldi.
Öne adımlayacak. Artık tahmin edebiliyorsunuz belli bir yerde ya. Çok kötü oyuncu bence. Oynarız. Oo, Twitch'e bak anam. Oo. Oo. Sıçra atmam lazım.
Havadan
Buraya bir yardım. Lee Sin'e oynarım. Lee Sin'e oynarım. Buna. Şimdi buna. Ultime geliyor. Ama varmış lan daha. <laughs> Kötü oynadı. Öldü o. Gayet güzel. Devam. Orada güzel ulti attık ya. Hop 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 hop. W'm var. Oynarız. Asiktir. Tutmadı. <laughs>
bunu da atlatacağız.
Şimdi ne yapabiliriz? Buradan buradan bile tutturdum lan. <laughs> Çıkmamız lazım kardeşlerim. Çıkmamız lazım. Her yere mantar bırakıyor ya.
Taşıdığım onca yükten sonra silah ağır.
Kanser ya. Öne adımlayacak. Ha, tutturdum. Takım savaşına yönelik gitmek istiyorum ya.
Bir eli tutmak, silah tutmaktan daha zor.
Sat bunu da. Takım savaşına yönelik şunu bitireyim. Ayaklı base gibi oldum yemin ederim. Güzel. Düşük. Oynarız buna, oynarız buna. Ulan attı bizi. Geldim. Abo. İlk bu. Sonra bu. Güzel.
Ama yine de gözlerim
G G aynen. Bitti burada oyun. Sur verin. Sur verin kardeşlerim. Yeter. Çok zorlamayın. Ya bu sürat coşkusu bir de şu ikisi yoğumuyla birlikte efsane oluyor ya. Kesinlikle deneyin. Bak buraya adım at atmadı lan.
Karanlıkta kederimi
Minyonun arkasından dürtüyorum sürekli. <laughs> Oynarım buna. Oynarım, oynarım. Öldüm mü? Güzel. Oba. Mükemmel. Kastırdığımız A D C'nin hali son hali bu. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Burada bırakalım. Reklam yapalım. <laughs> Bitti oyun. G G. Efsane arkadaşlar ya. Güzel. Hoşuma gitti bu oyun. Ya yeniyim YouTube'da. Onu söyleyeyim öncelikle. Yeni olduğum için desteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Abone olup bildirimleri açarsanız süper olur benim için. Arkadaşlar görüşmek üzere bir başka oyunda. Kendinize iyi bakın.